Herkese merhabalar. Deneyen Anne YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere şöyle çok güzel kar tanesi motifi yapımını anlatacağım. Kullanım alanı tamamen size kalmış. Ee, isterseniz dantel ip ile de yapabilirsiniz. Ee, şu şekilde birleştirip runner'lar da yapabilirsiniz. Salon takımı da yapabilirsiniz. Yani motif çok güzel. Her yerde kullanılabilir. Ee, yapımı da çok keyifli. Çok tatlı bir motif. Hemen yapımına başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ee, yapımına başlayalım. Ee, ben Alize'nin Happy Baby ipini kullandım bu motifi yaparken. Siz istediğiniz renkte istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Şöyle şu renkle yapımını anlatacağım size. Şöyle iki tane yapmıştım ben. Hemen tığımıza ipimizi sabitleyerek başlayalım. altı tane zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip halkamızı oluşturalım hemen. Şu şekilde. üç zincir çekiyoruz. üç zincir çekip halkanın içerisine iki tane ikili trabzan oluşturuyoruz. Çektiğimiz zincirle birlikte üç tane olmuş oldu. Arada üç zincir çekiyoruz. Aynı şekilde tekrardan halkanın içerisine üç tane daha ikili trabzan oluşturuyoruz. üç zincir çekiyoruz. üç tane ikili trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç tane ikili trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. üç tane ikili trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde kar tanesinin göbek kısmını oluşturacağız.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olacak. Son bir tane daha yapacağız. üç zincir, üç tane ikili trabzan şeklinde altı tane orta kısmını doldurmuş oluyoruz bu şekilde. Evet. Sonuncusunu da yaptım. üç zincir çekiyorum. İlk başta üç zincir çekmiştim. üçüncü zincirin tepesine batıp şu şekilde modelimi birleştiriyorum. Evet. Şimdi şu kısma gelmem gerekiyor. Şu boşluk kısmına gelmem gerekiyor. Ee, şöyle kaydırma yöntemiyle trabzanların tepesine batarak e, ipimizi kaydırma yöntemiyle boşluk kısmına getiriyoruz. Şimdi üç zincir çekiyoruz. üç zincir çektik. Boşluğun içerisine ikili trabzan yapacağız. Yalnız trabzanımızı kapatmıyoruz. E, dört tane ikili trabzanı bir alacak şekilde şöyle ikisini alıyoruz. İkisini almıyoruz. Tekrardan ikisini alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane oldu. Dördünü bir bu şekilde kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine tekrardan aynı şekilde dört tane ikili trabzanı bir kapatacak şekilde bir, iki, üç, dört tane. Yani şu şekilde şu bizim zincirin e, halkasıydı. bir, iki, üç, dört tane halka oluyor. Yani ilk başta aldığımızla birlikte beş tane. Bu şekilde hepsini bir kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bir sonraki şu boşluğa geliyoruz. Bu boşluğa geleceğiz. Tığımızın üzerine dolamıştık. Trabzan oluşturacağız. Yalnız ikisini bir alıyoruz. Trabzanı tamamen kapatmıyoruz. Tekrardan tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz. Tekrardan ikili trabzan yapacağız ama hepsini kapatmadan şu şekilde dört tane aynı şekilde yapıyoruz. Dördünü bir kapatıyoruz. Dördünü bir kapattık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrardan aynı boşluğun içerisine aynı şekilde dört tane ikili trabzanı bir kapatacak şekilde trabzanlar yapıyoruz. üç, dört. Dördünü birden kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş. Şu boşluk kısımlarına geçerken şu arada beş tane zincir çekiyoruz. Ee, şöyle dört tane ikili trabzan topladığımız şu boşlukta da üç tane zincir çekerek bu şekilde sırayı tamamlayacağız. Bu kısmı tekrardan göstereceğim. dört taneyi bir kapatıyorum. bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine dört tane ikili trabzanı bir toplayacak şekilde trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu kısma geçerken gene beş zincir çekeceğim. Bütün sırayı bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sırayı tamamladım. Son beş zincir çekiyorum. Şu ilk başta yaptığımız trabzanların şu tepesine batıyorum. Şuraya. Şuraya batıp şu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Bu boşluğa geçiyorum. Bu şekilde sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu boşluğa trabzanlar oluşturacağım. üç tane ikili trabzan yapacağım. iki, üç. üç tane yaptım. Bir de bu üçlü zinciri çekmiştik. Yani dört tane ikili trabzan olmuş oldu. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle aynı şekilde şu boşluğun içerisine dört tane daha ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan oluşturduk. Bu boşluğa geçeceğiz. Tığımızın üzerine hiç dolamıyoruz. Bu şekilde sık iğne ile buraya sabitliyoruz. Şimdi bu boşluğa geçip gene aynı işlemi yapacağız. Tığımızın üzerine bir kere doluyoruz. Bu boşluğa trabzanlar oluşturacağız gene. bir, iki, üç, dört. dört tane ikili trabzan oluşturduk. Araya üç zincir çekiyoruz. Gene aynı boşluğun içerisine dört tane daha ikili trabzan oluşturacağız.
iki, üç, dört. dört zincir, dört tane ikili trabzan çektik. Bu boşluğa geleceğiz. Sık iğne ile bu şekilde kapatıyoruz. Yani kar tanesi bu şekilde oluşmaya başlıyor. Bir tane daha göstereceğim. üç, dört tane ikili trabzan oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyoruz arasına. Aynı boşluğun içerisinde tekrardan dört tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört tane ikili trabzan yaptık. Tığımızın üzerine dolamadan bu boşluğun içerisine sık iğne ile bu şekilde kapatıyoruz. Bütün boşluklara da bütün boşluklara da aynı işlemi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıranın da son kısmına geldim. Ee, şimdi buraya sık iğne ile batıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Şu başta üç zincir çekmiştik. Üçüncü zincirin tepesine şu şekilde birleştirmemi yapıyorum. Şimdi son sıraya geldik. Ee, son sırada da şu şekilde alttaki trabzanların tepelerini sık iğnelerle dolduracağız. Her trabzanın tepesine sık iğneyle batıyoruz. Şu yıldızın, pardon kar tanesinin köşe kısımlarına sık iğneyle geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şimdi şu kısımları oluşturacağız. Kar tanesinin şu kısımlarını oluşturacağız. üç zincir çektik. Sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sık iğne ile aynı yere kapatıyoruz. Şöyle bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şuraya sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Şu şekilde kar tanesinin köşeleri oluşmuş oldu. Buradan sık iğne ile doldurmaya başlıyoruz tekrardan. Her trabzanın tepesini sık iğne ile bu şekilde geçeceğiz. Burayı. Şu tam köşe kısmında şöyle bir boşluk var. Orayı da bu şekilde.
Evet, boşluk kısmına sık iğne ile geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı boşluğun içerisine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Bu şekilde dört tane bu boşluğun içerisini dolduracağız. bir, iki, üç zincir. Şu boşluk kısmına ve kapattıktan sonra şu şekilde trabzanların tepelerini sık iğne ile geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bütün kısımları bu şekilde sonuna kadar doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, motifin son kısmına geldim. Son sık iğneleri yapıyorum. Ee, bitecek motif. Şurayı da batıyoruz. Son sık iğnemizi yapıp birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekelim. Motifimizi bitirelim. Şöyle ipimizi de gizleyelim. Evet arkadaşlar, kar tanesi motifimizin yapımı bu kadar. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ee, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.